Bir telefon var. Alalım. Alo. Efendim beni duyuyor musunuz?
Hocam. Duyuyorum. Hayırlı kandiller hocam. Siz beni duyuyorsunuz mu?
Ben de sizi duyuyorum hanımefendi. Buyurunuz.
Hocam ismimi vermeme gerek var mı?
Hayır, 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 hayır. Buyurun, buyurun.
Hocam ben yani 2007'de evimde bir şey buldum, büyü buldum.
Evet.
Budur budur bizim aramızda çok şiddetli geçimsizlik var. Ama idare edip bugüne kadarlık geldik ama bugünden sonra da artık bir şey yapamıyoruz. Ne yapmam gerekir? Ben dinen eşimi boşadım ama resmiyette eşim beni boşamıyor.
Yani dinen eşinizi nasıl boşadınız?
3 sefer boş ol boş ol dedim, kapıyı vurdum çıktım, ayrı evdeyim.
<laughs> Ama o böyle boşamış olmuyor ki.
Nasıl oluyor hocam?
Yani boşama sözlerini eşinizin kullanması gerekir. Çünkü boşandığınızda siz zımnen o yetki veriyorsunuz ona. İkincisi eşiniz o evlilik sırasında size beni boşama yetkisini sana veriyorum dediğinde o yetkiyi paylaşmış olursunuz. Sizin bu hakkınızı ona sormanız gerekirdi. Resmi nikah boşandığında dinen de boşanmış olursunuz. Ama sizin 3 defa boşsun, boşsun, boşsun sözüyle eşiniz sizden boşanmış olmaz.
Hocam ama ben defalarca söyledim, eşim üçüncü kişiyle hareket ediyor. Eşim beni eş olaraktan görmüyor. Fiziki işkenceler çok yapıyor.
Bu ayrı mesele. Yani gidersiniz ama nikahınız devam eder. Gidersiniz, ayrılırsınız. O, eğer size şiddet uyguluyorsa, yanlış şeyler yapıyorsa onunla aynı evde yaşamazsınız. Devlete sığınırsınız, ailenize sığınırsınız. Burada bir problem yok. Ama boşama hukuki bir konu. Onun için onunla ilgili boşanmaya terettüp eden bazı şeyler var, hadiseler var. Bunun gerçekleşmesi için boşamanın, doğru bir boşamanın gerçekleşmesi gerekir. Şimdi takip etmeniz gereken şu. Siz ayrılmışsınız eşinizden.
Evet.
Resmen müracaat ettiniz mi?
Eşim yaklaşmıyor yani resmen ayrılmamıza yaklaşmıyor ama
Hayır, sen ama müracaat edebilirsin. Kapıyı kapattığın gibi, 3 defa boş ol dediğin gibi mahkemeye de gidebilirsin.
gelmiyor, yaklaşmıyor, boşamaya gelmiyor.
O gitmesin, gitmesin. Avukat tutarsın, onun zımnında gelmese de hakim sizin boşar.
Yani bilmiyorum, her yere başvurdum ama eşimle anlaşmadıktan sonra, eşimle bir araya gelmedikten sonra olmadıklarını söylediler.
Yok efendim, yok efendim, yok efendim.
Yani ne yapacağımı bilemiyorum yani.
Doğru dürüst bir avukatla görüşün. Yani zaten boşanmaların çoğunda eşlerden biri kabul etmiyor. Hani iki taraf da kabul ederse daha erken boşanma olabiliyor, fazla uzamadan. Ama size şiddet uygulandığını, size yanlış olduğunu siz ispat ederseniz hakim bir iki defa belki size fırsat verir, anlaşın diye. Sonra mahkemeyi bitirir, sizi boşar. Ona başvurun bir. İkincisi bitireyim lafımı. İkincisi mahkemeye gitmiyor, boşamıyor da, size bakmıyor da, şiddet uygulamaya devam ediyorsa Sizin ailenizden iki aklı başında insan tespit edersiniz. Amcanız, bir kardeşiniz, babanız, dedeniz, o kişinin de bir akrabası olabilir. O iki kişi beyefendiyi ararlar eşinizi. Derler ki işte adınız Nazlı olsun diyelim. Nazlı'yı bırakacaksın. Bırakmıyorum diyorsa biz de dinin bize verdiği yetkiyle senin bu nikahını feshediyoruz diyebilirler. Bu mahkemenin yetkisini kişilerin alması demektir. İslam hukukunda böyle bir çıkış yolu var. Onlar sizi nikahınızı boşa almış olurlar ve sen de ondan kurtulmuş olursun. İki kişi yani size o iki şahidin nikahı kıydığı gibi iki şahit nikahı da bozabiliyor. Dediğim şekilde bir çıkış kapısı dinen ben söyleyebilirim. Onun dışında ne diyebilirim ki başka?
Büyüye bir şey yapabilir miyiz? Çünkü yani eşim şiddet uygulamıyor ama fiziki şiddet uyguluyor. Yani ben eşimiyim, kimim, hiç şeyi yok ama üçüncü kişiyle devamlı hareket ediyor. Üçüncü kişiyle ne haber gönderiyor, onu yapıyor, bunu yapıyor.
Anladım, anladım. Ben size yolu söyledim. İki yol var. Resmi boşama yolu da var. Bir, iki, hakem tayin etme yolu da var. İki. Tabii bunu siz şimdi beni dinlemek suretiyle tam anlayamazsınız. Bu nedenle de bulunduğunuz il hangi ilse oradaki müftüye gidin, müftülüğe gidiniz. Benimle olan konuşmanızı da anlatın müftü beye. Size daha geniş bir şekilde bilgi verirler, ona göre hareket edersiniz. Benim dediğim doğrultuda bilgi verirler zaten size. Sorularınızı daha çok kolay sorarsınız orada. Bir vaize hocamızla, bir vaizimizle konuşursunuz veya müftülük yoksa oradaki İslami ilimler filan vardır, ilahiyat vardır. Oradaki hocalarla görüşürseniz sizi doğru olan tarafa yönlendirirler. Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkürler, iyi günler, iyi kandiller hocam.
Sağ olun, sağ olun. Size de iyi kandiller. Biz tabii ancak yol gösterebiliriz. Yani bizim böyle bir yaptırım hakkımız yok, yetkimiz de yok. Biz ancak yol gösteririz, sorun cevabını veririz. Tabii problemli bir durum. Adam boşamıyor da, mahkemeyle gitmiyor, hanıma da iyilik yapmıyor. Psikolojik bir baskı uyguluyor, şiddet uyguluyor anladığım kadarıyla. Kadın da bıkmış artık. Ama doğru adım atması gerekir. Yanlış adım atarsa doğru olmaz. Efendim iki kişiden biri yanaşmıyorsa boşanma olmaz diye bir şey de yok. Doğru bir avukata giderse, mahkeme giderse mahkeme dinler, kararını verir. Problemi geçerler inşallah.